Senin hayatında başka biri vardı ve sen sırf gururun uğruna onunla evlenmedin.
Hamileyim.
Kocan istemiyordu peki?
İstemiyor. Ama ben istiyorum.
Yılın çifti.
Ne zaman gelecek bu evin hanımı?
Hiç kimse arkadaş kazığını hak etmez bence.
Arkadaşa kazık atmak yapılabilecek en aşağılık hareketlerden bir tanesi bence.
Ne oldu ya?
Abla sen bizim Baki abiden faizle para mı aldın?
Senden çocuk yapmayı aklına koyduysa o çocuğu yapar, senin kucağına koyar.
Asena, bana oyun oynamaya kalkma. Şansını fazla zorlama.
Sol Yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.